Maşallah kullu ni'meti minallah. Bismillah maşallah la kuvvete illa billah. Maşallah kullu ni'meti minallah. Maşallah el hayru kullu biyedillah. Maşallah la yasrufu su'e illallah. Bakın bunu çok okumak lazım ama bunu sabah akşam okunacaklarda da ben dualarımda bile yazmıştım. Yani bunun diğer lafızları. Bu maşallah diyor öyle bir kuvvetli zikirdir ki her şeyi keser. Yani Allah, çünkü Allah ne dilerse o olur. Bunu biz zikir olarak zannetmiyoruz. Ancak çocukları, mocukları görüp bir şey görürsen maşallah falan diyoruz. Öyle maşallah diye bir zikir yok. Zikir nedir? Maşallah. Maşallah. Ha, bunun ne kadar kuvvetli bir zikir olduğu melekler bile bununla yaşıyor. O kadar lüzumlu bir zikir. Ekseri yapamıyoruz bunu. Bismillah diye başlıyor. Bunu 100 kere yapalım. Bütün belalar üzerinizden kalkar. Bütün nazarlar üzerinizden kalkar. Bütün büyüler üzerinizden kalkar. Bütün kem gözler üzerinizden kalkar. Ben size Allah'ın izniyle bu denenmiştir. İkindi, akşam arası şu belalar yağıyor Mayıs yağmuru gibi üstümüze. Herkes de benden dua istiyor. Ya kardeşim ben de senden dua istiyorum. Ben sana zikir öğretiyorum. Kel ilaç bu başına söyle. Ben de amel edeceğim, sen de amel edeceksin. Amel eden kurtulur. İstiyorsan ki bela gelmesin. Bak koca 3 melek bir de Hızır Aleyhisselam. Ondan sonra Allah'ın izniyle Mevla seni bir defa şeytandan koruyor. Şeytandan korunduktan sonra zaten. Şeytan cin. Ondan kurtulduktan sonra insanlar hiçbir şey yapamaz Allah'ın izniyle. Bütün belalar kalkacak. Bak, bunu size tavsiye ediyorum yani. Bu zikir çünkü hepimizin çoluğumuz, çocuğumuzla niyet edelim. Çoğu okuyamıyor. Torunlarımız bile var. Bunlara da niyet edelim. Allah niyetimizi kabul eder. Bu zikri yapalım. Çünkü bu çok muazzam. Allah'ın yardımı olmadan hiçbir şeye kuvvet yetmez. Allah ne dilerse olur. Her nimet Allah'tandır. Bütün hayırlar Allah'ın tasarrufundadır. Kötülükleri Allah'tan başka kimse çeviremez. Sırrı burada. Kötülükleri, belaları Allah'tan başka kimse çeviremez. Biz kendimizi dualarla kaleye alalım.